Hepinize merhaba. Kanalıma, çiftliğimize hoş geldiniz değerli dostlar. Değerli dostlar, bizler bu yılki kurbanlıklardan e, bir değişiklik yaptık. Bunlar bizim besi danalarımız. Yaşları daha küçük. on üç on dört aylık olan danalar. Yakın zamanda bunlar kesime gidecek. Bunları kurbanlık içi ayırmadık. Besi hayvanların önünde her zaman bu şekilde yem bulunması gerekiyor. Dört tane danaya bizler günde bir buçuk çuval yem veriyoruz. Sade yem ve bunun içinde de e, yarım çuvalsa arpayı var. Yani günde iki çuval kurumada gidiyor dört tane danaya. Eğer bunları e, kurbanlık ayır, kurbanlık içi ayırırsak bayrama kadar e, daha da boy, daha da kilo almış olur. Ve bu sefer e, bir danayı e, on kişi almak mecburunda kalıyor. Milletin gücü yetmiyor. E, zaten kriz de var. O yüzden bizler ne yaptık değerli dostlar? Kurbanlık içi bizlerse e, koç kuzuları almış olduk. Bu kuzuları e, Şubat ve Ocak ayından doğan kuzularımız. Biz de şu an Nisan ayındayız. Biz bunları e, getirdiğimiz günden itibaren besiye kattık değerli dostlar.
Şimdilik durumları bu şekilde. Burada onlar için kuru erzak öğüttük. Kuru erzak e, katıyoruz ahırın içine. Kuru erzakta ne var değerli dostlar? Ee, arpayı samanımız var ve karışık bir otumuz var. Böyle bir su teknesini de kesmiş olduk. Bu normalde su borusu. Bu şekilde boydan boy. Kenarları kapattık. Kuzu yemiyle, e, ezme arpa ile besletiyoruz. Bu teknede ise bunları veriyoruz onlara. Bu su, su teknesi daha önce süt buzağlarımızın e, su teknesiydi. Süt buzağlarımızı karşı tarafa aldığımız için buraya kuzularımızı aldığımıza göre bizler nasıl bir teknik yaptık değerli dostlar? Ee, kuzularımızın boyu yetişmesi için bu şekilde bir tekne getirdik buraya. Pardon, tekerlek. İçini doldurduk. Ee, istedikleri zaman rahatlıkla oraya çıkıp suyunu içebiliyor. Burayı da bu şekilde yine bir tekne tekerlek yerleştirdik. Ee, büyük boyda bir kova su doldurduk. İçine kattık. İsterse orada, istese burada su teknesinde suyunu içebiliyor. Bu boyutta kuzuları almak e, fiyatları uygun geliyor. Bizler bayrama kadar besiye katarız. Bakalım o zaman durum nasıl olacak. İnşallah e, iyi bir para ederler.
Bizim buradaki koyunlar en çok beyaz koyunlar oluyor. Ee, kıvırcık tüylü oluyor. Özellikle çabuk boyu ve çabuk kilo almaya başlıyorlar. Ee, kurbanlık içi en çok kurç e, kuzular tercih edilir. Dana tercih edilir. Ama tabii elinde e, kısır düven varsa, yaşlı düven varsa onlar da besiye katılabilir. Onlar da kurbanlık içi geçerli oluyor. Bunlar da bizim süt ineklerimiz. Yeni sütte ayrılmış buzavlar. Aslan parçası maşallahları var. Bakımlı e, oldukları için sağlığı, rahatı da yerinde olunca gün güne güzelleşiyorlar. Bunlarsa hamile düvelerimiz. Bakın. Memeleri kızarmış. Yakın zamanda Allah'ın izniyle doğumu olacak. Değerli dostlar, buraya kadar videomu izleyip beğenenlere, abone olanlara çok çok teşekkür ederim.
Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun çok değerli dostlar. Erik ağacı da çok güzelleşti. Değerli dostlar, bir tane kuş ötüyor. O kadar güzel ötüyor ki. Kuşu görmüyorum ama sesi duyuyorum. Küçük küçük erikler olmaya başlamışlar. Bunlar can erikleri oluyor. Kaç gün sonra yenebilir. Bu da böğürtlen oluyor. Asmaların yaprakları da gün güne çoğalıp ve filizleniyor.
Ve civcivlerimize geldik. Şimdi civcivlerimize e, hem su vereceğiz hem de yem vereceğiz değerli dostlar. Cıvıl cıvıldılar. O yan bu yana koşmaktan ne yapacaklarını şaşıyorlar. Hazırda duruyorlar. Biraz daha onlara yem dökünce nasıl da bağırıyorlar, geliyorlar. Bu şekilde yemek için yarışa giriyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Kapış kapışına. Ne yapıyorsunuz? Doğal hayat bu şekilde değerli dostlar. Bütün stresini, enerjini e, bu yöntemle alıyorsun.